Şaylemez şahsında tüm devrim ve demokrasi şehitlerini minnetle anıyor.
Biliyorum bu tür organizasyonlarda konuşmanın en iyisi en kısa olanıdır. Çünkü zaten buraya gelen insanlar çokça politik mesajlar dinleyip, çokça konuşmaları takip edip, bilinçli, bu konuda tutum, kararlılık sahibi olan insanlar. Bu akşam da bir araya geldik, biraz sohbet edeceğiz, biraz paylaşacağız, sıcak bir atmosferde dostça bir arada olacağız. Bu nedenle ben sizleri ağır ve yoğun bir siyasi konuşma yapmayı çok uygun bulmuyorum. Fakat biliyorum merak ettiğiniz, beklediğiniz sorular var. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Bu sürece ilişkin birkaç şey söyleyip konuşmamı tamamlayacağım. Değerli dostlar, değerli halkımız, biliyorsunuz bu ülkenin en büyük sorunu, birinci sorunu Kürt sorunu. Her ne kadar Başbakan Kürt sorunu yoktur dese de Kürt sorunu hala bu ülkenin en önemli sorunu ve en birinci sorunu olmaya devam ediyor. Bu nedenle bugün İmralı'da başlatılan, Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'la başlatılan görüşmeler Türkiye'nin birincil gündemidir. Açıkçası kahveye gitseniz bu süreç konuşulur. Bir restoranda oturup yemek yeseniz bu süreç konuşulur. Parlamentonun birinci konusu budur. Parlamentoda bu süreç konuşulur. Medyanın birinci gündemidir. Atölyelerde, iş yerlerinde, sokakta, her yerde bu konu konuşuluyor. Çünkü bu sorun Türkiye'nin diğer sorunlarına da kaynaklık eden bir sorundur. Demokrasi sorunu var bu ülkede, özgürlük sorunu var, bu ülkede inançların sorunu var, kadınların sorunu var. Bütün bu sorunlar aslında Kürt sorunu gibi önemli bir sorunla bağlantılı sorunlardır. Türkiye bir bütün olarak artık bu sorunu çözmek ve demokratikleşme konusunda güçlü adımlar atmak istiyor. Toplumun çok büyük bir kesiminde, çok çok büyük bir kesiminde böylesi bir beklenti ve umut var.
Herkes de bu nedenle bu konuya odaklanıyor ve çözmeye çalışıyorlar. Biz Barış ve Demokrasi Partisi olarak sizlerle birlikte, Türkiye'nin demokratik dinamikleriyle birlikte bu sürecin en güçlü aktörü olarak rol almak, katkı sunmak ve ilerletmek istiyoruz. Zaten dünyadaki bütün deneyimlerde bunu gösteriyor. Konuşmaya başlamak, buna karar vermek önemli bir süreçtir. Ancak ondan sonra bu süreci dinamik bir şekilde yürütmek, tüm toplumsal kesimlerin beklentilerini, taleplerini karşılayacak güçlü bir barışla taçlandırmak için de herkesin sözünü söylemesi, gücünü katması, eylemini yapması, bu sürecin içerisinde dinamik olarak var olması gerekir. Yoksa müzakere süreci bir tarafın tek başına belirlediği kuralları, çözüm diye sunduğu programı hayata geçirdiği süreçler değildir. Kürt sorunu barışla doğrudan bağlantılı bir sorundur. Çünkü zaten bizim toplumsal barışımızı bozan, çatışmalara neden olan inkarcı, asimilasyoncu, tekçi bir devlet zihniyetiydi. Bu topluma dayatıldığı için toplumsal barışımız bozuldu. Bir arada kardeşçe yaşayamaz olduk. O zaman çözümü de kaynağını da buradan bulmak lazım. Gasp edilen hakların iade edilmesi, tekçi zihniyetten vazgeçilmesi, demokratik bir anlayışla herkesin eşit yurttaşlık hukuku içerisinde bir arada yaşadığı bir sisteme, bir toplumsal ortama kavuşmamız gerekiyor. Bunu sağladığımız zaman zaten çatışmada, zaten silahlarda, zaten bize büyük acılar yaşatan savaş da ortadan kalkmış olur. Bu kadar doğrudan bağ vardır. Bu nedenle ben sizlerden, tüm Türkiye'nin demokratik muhalefetinden bu sürece aktif bir şekilde katılma çağrısı yapıyorum. Sesimizi yükseltelim, sözümüzü söyleyelim, eylemimizi yapalım, taleplerimizi dillendirelim. Barış ancak böyle gelebilir.
Susarak, eylemsiz kalarak, beklenti içerisinde olarak barışı temin edemeyiz. Barışı hepimiz çok istiyoruz. Herkesin en çok arzuladığı, herkesin en çok heyecan duyduğu bir süreçtir barış süreci. Ancak bunu temin edebilmek için daha örgütlü olmak, daha çok eylem yapmak, daha çok mücadele etmek gerekir. Aksi takdirde AKP'nin söylediği gibi, AKP sözcülerinin söylediği gibi susarak sürece katkı yapılamaz. Kim bizi susturmak istiyorsa, kim sizleri susturmak istiyorsa, kim Türkiye'nin demokratik muhalefetini susturmak istiyorsa onlar toplumsal barışın altına dinamit koyarlar. Susarak, beklenti içerisinde olarak, taleplerinden vazgeçerek bir barışı temin edemeyiz. Zaten 100 yıl boyunca bunu yapmak istediler. Susturmak istediler. Kim itiraz ettiyse, kim isyan ettiyse, kim karşı çıktıysa ya dar ağacına gönderdiler, ya cezaevine gönderdiler, ölümü reva gösterdiler. Susun, sesinizi çıkartmayın, kabul edin dediler. Budur işte çözümsüzlüğün adı budur. Çatışmaya neden olan siyasetin kendisi budur. Biz konuşacağız. Hep beraber kadınlar konuşacak. Kadınlar nasıl bir barış istediğini haykıracak. Gençler konuşacak. Sendikacılar konuşacak. İnsan hakları savunucuları konuşacak. Politikacılar konuşacak. Cezaevinde tutsak ettiğiniz 10.000 kişiyi özgürlüğüne kavuşturacaksınız, onlar konuşacak. Ancak toplumsal barışı böyle temin edebiliriz. Susarak, susturarak barışı sağlamak mümkün değildir.